Yapabilecekken neden ekranda yemek yapmak istiyorsun?
Çünkü kazanamadıklarını anlıyorlar, problem çıkartıyorlar.
O yüzden işte
Dediğim gibi hem ihtiyacım
Yani
erken çıkıp böyle
var hem de neden olmaz.
boş boşuna bir, bir haftalık
ekstra bir
Ne, nerede kullanacaksın parayı?
imzalamayabilirler yani. Onu, onu söylüyorum.
mecburen son iki hafta
Kiramı ödeyeceğim.
Borçlar mı var?
Borçlar yok da yıllık kira biz peşin veriyoruz.
Evlisin.
Ayrıyım eşimden. Dört tane çocuğum var.
Yani nerede çocuklar peki? Sende mi?
Evde. Hı hı.
Senin yanında mı?
Evet.
Boşanmayı mı düşünüyorsun?
Eşim öldü.
Hmm. Şimdi bak canım.
Dört çocukla kaldın öyle.
Sedacığım.
Evet.
Evet, o- bu mailin
Çalışıyor musun ki
Evet,
aynısını
Zeliha?
çalışıyorum.
Ne yapıyorsun?
Bir avukatın yanında sekreterlik yapıyorum.
e, Haluk Bey'e de gönderdim. İkisi var.
Avukat mı?
E, ben Granada ile ilgili sorunları ben hallettim. Çözdürür çözerim sorun değil devam etsinler dedi.
Yapalım. Evet.
Aynı mail senin atmış olduğun aynısını forward ettim ben gönderdim.
Peki Zeliha, bu ev nerede senin? Burada
İkisi var yani.
Kendi evimde yapmayacağım.
merkezde mi?
Onun gibi bir şey. <laughs>
Nasıl bir şey?
İntihar etti.
İntihar etti. Borçlardan dolayı mı?
Evet.
Yapma ya. Bu enteresan.
Hayır, biz bu kanalın yöneticisi değiliz abi.
Tamam tarafları hemen buluyorum al, al, al.
Biz de bir şeyleri biliyoruz.
Tamam hayatım, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol.
İyi günler.
Hoşça kal. Soyadınız, yaşınız, mesleğiniz, medeni haliniz, aslen buralı mısınız ve niçin katılmak istiyorsunuz?
Evet. Evet.
Bize anlatır mısınız?
Hmm. Ben Mahmut Berat İnal.
Yarın Özdemir Erdoğan'la bir böyle röportaj yapayım.
bin dokuz yüz seksen üç Şanlıurfa doğumluyum. Evet.
Ama bak bu biraz
Hayır, ben işçiyim orada.
Bir yerde çalışıyor musunuz
agresif bir herif ya.
Evet.
pizza ustası olarak?
Evet.
E, Yemekteyiz programı Show T V'nin şu anda en çok izlenen programları halinde e, geliyor. E, orijinal ismi Come Dine With Me. Bu Avrupa'daki bütün ülkelerde yayınlanan ve e, yayınlandığı ülkelerde de çok izlenen bir format bu.
Sanliurfa nokta com Şanlıurfa'nın gündemini belirliyor.
Biz de bunu aldık Show T V olarak uygulamak istedik ve e, şimdi bütün e, hanımların, hatta beylerin de gözdesi bir haline gelen bir program oldu. Yemekteyiz programı başladıktan sonra o güzel yurdumuzun e, değişik illerine giderek yöresel yemekleri tanıtmayı amaçladık. Bu amaçla da bugün burada Urfa'dayız. İşte yukarıda arkadaşlarla beraber seçmeleri yapıyoruz şu anda. Ee, onun haricinde daha devam edeceğiz. Türkiye'nin o diğer güzel illerimize gezip yöresel yemekleri de e, tanıtmaya çalışacağız. Bu formatın asıl amacı birbirini tanımayan beş tane kişinin bir akşam yemeğinde buluşmasıyla başlıyor. Ve yaşanan lifestyle hikaye, realiteler çıkıyor burada. E, zaman zaman e, Birbirlerine karşı kırıcı davransalar bile bu bir oyun sonuçta. Bu bir yarışma. Kazanmak amaçlı olduğu için görüntüleri de biz minimuma indirmeye çalışıyoruz. Urfa'ya geldik. Urfa'da yapacağız inşallah. Önümüzdeki on gün buradayız. İnşallah hayırlı olur.
Peki Urfa'yı nasıl buldunuz?
Yarışmanın.
Urfa çok güzel bir yer. Ben gerçekten e, yurdun bütün illerine imkan buldukça gezmeyi seviyorum ama Urfa gerçekten çok güzel bir yermiş. Böyle e, tanıtmak amaç çok güzel bir Yemekteyiz'in başına Urfa'nın bir e, tanıtım görüntülerini yayınlayacağız. O zaman siz de Urfa'yı bu şekilde tanıyamayacaksınız zaten.
Ben teşekkür ederim.
Güzel.